Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bursa'da koronavirüs tedavisi gören Kestel Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Fatih Amil maalesef hayatını kaybetti. Kestel Belediyesi Cumhur İttifakı M H P'li Meclis Üyesi Fatih Amil bir süre önce koronavirüse yakalandı. Hastanede tedavisi süren Fatih Amil bugün hayat mücadelesini kaybetti. Hayatını kaybeden Amil'in evli ve iki çocuk babası olduğu belirtildi. Amil'in cenazesi yarın öğle namazının ardından Kestel Merkez Camii'nde kaldırılacak. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Fatih Amil'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bildirim zilini açarsanız biz haber attığımız anda size bildirim gelir ve hızlıca haberdar olursunuz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.